Zaman kaderde tayin edilen mukadderatın şehadet alemi dediğimiz dünyaya nakli sırasında geçen süre, o anlık süreye zaman denir.
Dünyanın 70.000 yılı ahiretin bir gününe eşittir der. Yani zengin olmak için Allah'ın rızası mı olması lazım?
Bu aslında bu ilmi isteyene, rızkı istediğimize bu darb-ı meseldir. Bu ne bir hadistir ne bir ayettir yani. Sebepleri zorlayacağız, zorlayacağız, zorlayacağız. Başarılı olma adına, muvaffak olma adına. Fakat işte burada kader devreye girecek. Diyeceksin ki ben Allah'a hesap vereceğim ya. Dünyada paramla kurtulabilirim ama kabirde geçmeyecek bu. Alemlerin Rabbine diyor zaten. Aslında bütün insanlığa sesleniyor. Sadece Müslümanlara değil. Kaderi bir kere bir anlamamız lazım Mukaddes Hocam. Kader nedir? Ne değildir kader daha doğrusu? Kader şu değil bakın. Biz hep nedir'e gidiyoruz. Bir ne değildir'den gidelim yani. Kader ne değildir mesela? Kader şu değil. Bizim anladığımız manada kader değil. Bir alemde bizim hakkımızda bir kitap yazılmış. Biz de gelmişiz. O yazılan senaryoyu bir tiyatro sahnesinde oynar gibi rol alıyoruz, oynuyoruz ve çekip gidiyoruz. Bu kader değil. Yani ne değildir derseniz bu kader değil. Senaryoyu tersinden okuyacağız. Kader önceden ezel dediğimiz Allah'ın ezel ilmi, ezel ilmini de yanlış anladığımızdan dolayı bakın biz zamanla ezeli karıştırıyoruz. Sanki zaman en baştaki zaman olarak kabul ediyoruz ezeli. İlk zaman, zaman değil, ezel zaman değil. Zamanın dışında bir şey ezel. Maddeye bağımlı değil ezel. Ezel ve ebed maddeye bağımlı değildir. Zaman maddeye bağımlıdır. Yani ben İstanbul'da yaşıyorsam İstanbul'daki zamana tabiyim ben. Mekana tabiyim, buranın fiziklerine tabiyim. Ama şu an ben mesela yavaş yavaş yükselirsem, şimdi mesela burada diyelim saatimiz 10 küsür, Amerika'da saat 3. Bakın şimdi Amerika'daki zamana ben ona da tabiyim. Şimdi aradığım zaman orada saat 3 olacak. Dünyadaki bütün kıtalarda saat ayrımları var. Bakın bunlar bu zamanlar dünyaya bağlı. Ezel nasıl bir şey? Şimdi ben mesela beni bir drone alsalar yavaş yavaş İstanbul semaların dışına çıksam, Türkiye'nin üzerine çıksam drone'la. Artık İstanbul'daki zamana tabi değilim ben.
Evet.
Çünkü mekan olarak, madde olarak oraya tabi değilim. Bütün Türkiye'deki zamana artık hakimim. Biraz daha yükselsem işte Avrupa'yı görüyorum. Ve biraz daha atmosferin dışına çıksam artık dünyayı görüyorum. Bakın artık dünyadaki zamana ben tabi değilim.
Doğru.
İşte Allah'ın ezel dediğimiz maddeden bağımsız, zamandan bağımsız. Zaten maddenin hayatı devam ederse zaman devam eder hocam. İnsan yaşadığı sürece zamana tabidir. Ölünce zaman biter insan için. Artık üzerinden zaman geçmez. Zamanın tanımı yapılırken bizim eski kitaplarımızda, hani İslami kaynaklarda zaman kaderde tayin edilen mukadderatın şehadet alemi dediğimiz dünyaya nakli sırasında geçen süre, o anlık süreye zaman denir. Şimdi bir dünya var, takdir edilen bir şey var, vakit var. Şimdi mesela diyelim bugün adam öldü. Bugün birisi öldü, kabre koyduk. 500 sene önce ölen de var. 500 sene önce de birisi öldü. Şimdi o 500 sene önce ölen birisi, değil mi mesela zaman, bakın zamanın tanımını yaparken maddeyle bağımlı oluşunun anlamını örneklendirmemiz lazım. Maddeye bağlı zaman. Yani bir insanın hayatı devam ettiği sürece zaman devam eder. Ezel ilmini anlamamız için bu önemli. Yani ezeli anlamamız için. Ezel dizisi değil tabii bu arada. <laughs> Yani ezel kavramını. Şimdi diyelim ki 500 sene önce ölen birisiyle bugün ölen birisinin günahı, sevabı aynı. Aynı. Yarın kıyamet koptu hocam. Bu adam bir gün yattı. Bu adam 500 sene yattı. Doğru mu kabirde?
Doğru. Buradan bakıldığında öyle görünüyor.
Eğer kabir azabı varsa bu adam aynı, suçu da aynı, günahı da aynı, sevabı da aynı. Bu adam 500 yıl kabir azabı çekti. Bu bir gün çekti. Eğer kabir azabı varsa. Nasıl adalet var burada? Ha işte burada bize o tanım geliyor. Maddenin hayatı devam ederse zaman devam eder. Onun için zaman bitmiş, bunun için de zaman bitmiş. Kur'an o yüzden diyor ki dirildikleri zaman diyecekler ki biz ne zaman öldük ya bir gün ya da yarım gün. Herkes onu diyecek. Çünkü zaman aynı onlar için bitmiş.
Tabii tabii tabii.
Zaman bittiği için aynı yerde.
İhya Ulumuddin'de İmam-ı Gazali bu dünyanın 70 bin yılı ahiretin bir gününe eşittir der.
Ha, bak demek ki zaman ayrı bir şey.
Evet.
Yani ezel ilmi şu. Allah bizi yaratırken bizim ne yapacağımızı ezel ilmiyle biliyor, ne yapacağımızı. Sebepleri ona göre yaratıyor. Yani kader şu değil. Yani oturmuş <laughs> birisi bir kitap yazmış, biz de bu kitabı uyguluyoruz. Böyle değil kader. Kader takdir. Yani tanım olarak kadere baktığınız zaman Allah'ın ezel ilmiyle bizim yapacağımız efallerimizi tayin ettiği bir zaman dilimi. <coughs> Yani biz Allah yazdığı için yapmıyoruz. Biz yapacağımız için Allah biliyor ve yazıyor. Bu kaderin şeyi. Kaza ise, kaza dediğimiz ise kaderde tayin edilen hadisenin pratiğe dökülmesi. Yani sebeplerin yaratılması. <laughs> Biz bir yolculuğa çıkacağız. <coughs> Mesela diyelim ki
Hocam bir yudumcuk su için ne olur?
biz bir yolculuğa çıkacağız. İki tane tren var. Birisi iki ayrı istasyondan kalkıyor. Burada bizim irademize bırakılmış bu. Yani biz seçim hakkı bizim cüzi irademize bırakılmış. Cüzi irade nedir? Bizim tek zamanda tek iş yapabildiğimiz irademiz, hür irademiz. Allah bunu neden vermiş bize? Allah yaptığımız fiillerden ve işlerden bizi sorumlu tutmak için bunu vermiş. Biz mesela bazı şeyler var ki hocam bu işte bizim elimizde değil. Mesela doğum yerini biz seçemiyoruz. Anne babamızı seçemiyoruz. Ölüm tarihimizi seçemiyoruz biz. Yani şu gün şurada öleceğim diyemiyoruz. Mesela yemeği yedikten sonra lokmanın boğazımızdan gittikten sonra vücudumuzda ne iş yaptığını biz seçemiyoruz. Kalbimizi uyuduktan sonra çalışmasını biz
Doğum tarihini de seçemiyoruz değil mi?
yok.
Doğumu, ölümü seçemiyoruz.
Seçemeyiz.
Evlendiğimiz kişiyi seçebiliyor muyuz?
Onu seçeriz. Onu seçeriz.
Yani o kadar değil.
Değil, o kadar değil. Onu biraz biz farklı yorumluyoruz. Yani başarılı veya başarısız evliliklerden dolayı bunu yorumluyoruz. Evlendiğimiz kişiyi tercihlerimizi biz arzu ve isteklerimize göre yapıyoruz. Allah ezel ilmiyle bunu biliyor ve bizim karşımıza sebepleri yaratıyor.
Ha,
Çıkarıyor yani.
müthiş bir açıklama. Bir son bir soru.
Ama
Mesleğimizi seçebiliyor muyuz? Mesleklerimiz de kader döngüsü külli.
seçebiliriz.
Ha, o da kader değil.
Seçebiliriz.
Yani ben eczacı da olabilirdim, öğretmen de olabilirdim.
Evet. Evet, olabilir insan. Bu yol açık. Allah bu tercihi sebeplere bağlamış.
Yani bakın, zenginlik ve fakirlik. Zenginlik ve fakirlik. Burada da mesela Allah sizin rızkınıza kefilken sizin konforunuza kefil olmaz. Zenginliğinize kefil olmaz. Mesela Allah sizin rızkınıza kefil. Neye kefil Allah? Zaten Allah sizin rızkınızı temin edeceğiniz şartları yaratmış. Ağacı yaratmış, bitkiyi yaratmış, keresteyi yaratmış, demiri yaratmış. Siz bunu almışsınız, bir kalıpta kesmişsiniz, biçmişsiniz. Allah sizin sandalyenize kefil değil hocam. Sandalyenin ham maddesine kefil. Burada
Peki şey nerede? Konumuzun çok dışında da ben ilmi isteyene rızkı istediğime veririm. Oradaki rızık değil.
evet.
Allah herkesin rızkını verir de zenginlikten bahsediyorum. Yani zengin olmak için Allah'ın rızası mı olması lazım?
Şimdi zengin ol, bu aslında bu ilmi isteyene, rızkı istediğimize bu darbı meseldir. Bu ne bir hadistir ne bir ayettir yani. Bu bize darbı meseldir yani. Şimdi rızkı mesela hiçbir zaman Allah sebeplere riayet etmeyenin rızkını vermez. Yani güneşi verir. Güneş bir rızıktır. Topraktan bitkiyi verir. Mesela buğdayın nasıl yetişeceği ilmini verir.
Nefes de rızık.
Toprağın, yani diyorum ya hocam size, biz diyelim ki ekmeği yapacak ham maddeyi verir. Ekmeği getirip vermez size. Yani bu konuda şunu yapamayız biz. Allah'ım <coughs> önüme bir İsrailoğulları bunu yaptı işte. Bize işte bıldırcın eti gelsin, soğan gelsin. Ayette geçiyor ya. Yani bunu işte bu İsrailoğlu mantığı olur o zaman. Allah'ı uluslaştırma, Allah sadece İsrailoğullarına hizmet eden bir Rab haline gelir. Biz ne yapacağız? Sebepleri zorlayacağız, zorlayacağız, zorlayacağız. Başarılı olma adına, muvaffak olma adına. Fakat işte burada kader devreye girecek. Siz bunları yaptığınız zaman %100 başarılı olamayabilirsiniz. İşte burada kader devreye giriyor hocam. Neden devreye giriyor biliyor musunuz? İnsanoğlu hep de böyle çalışmasının karşılığını alsaydı şımarık bir hale gelirdi. Zaten çalışıyorum ben. Zaten kendi aklımla, zaten kendi fikrimle, yeteneğimle bunları yapıyorum. Burada ne alakası var Allah'ın takdirinin, Allah'ın rızık vermesinin dememesi için Allah bu hatadan, bu kusurdan insanı korumak için rahmeten takdir etmiş, kaderi getirmiş. Yani Allah diyor ki, bak kulum diyor, tamam ben bunu sebeplere bağladım ama sen de bunu hepten sebeplerden bilme.
Yani Epiktetos bizim, şöyle söyleyeyim hocam, ben Yunan antik felsefeyi incelediğimde hep şunu gördüm. Bizdeki kader anlayışı biraz antik Yunan'dan geçmiş bize.
Epiktetos Leodikyalı zaten hocam. Denizli Leodikyalı.
Yani bak şimdi, genelde bakın Aristo'nun, Eflatun'un, Sokrat'ın, Epiktetos'un, Diyojen'in, bunların kader anlayışları, bakıyorum yani Hint tarihi, Hint felsefesinin, Asya felsefesinin kader anlayışı bizimkiyle, yani zaten 8. yüzyılda <laughs> bu kitaplar Türkçe'ye çevrilince bu anlayışı da biz transfer etmişiz. Yani İmam Gazali de bunu almış, İbn Rüşd de bunu almış, Farabi de bunu almış. Almışız. İbn Sina da bunu almış.
Hocam.
Yani kadercilik anlayışı daha doğrusu buradan geçmiş. Kadere iman, imanın rükünlerinden sayılmış. Kadere iman. Yani Epiktetos'un çok enfes bir tespiti var kaderle alakalı. Belki bu gecemizi aydınlatabilir. Diyor ki,
Epiktetos'un aforizmalarını zaten benim başucu kitabımdır. İncecik bir kitaptır. Milli Eğitim Yayınları'nın.
evet, yani sağ olsun lisede bir
Benim en kutsal kitaplarımdan bir tanesi. Herkesin bir başucu kitabı olması lazım. Evet hocam.
yani Allah razı olsun bir Davut hocam vardı benim. Yaşıyor mu hayatta mı bilmiyorum. İrtibatım yoktur. Öğretmen okulundaydım ben o zaman. Bana bu kitabı hediye etmişti. Epiktetos'un. Lise 1 gibiydi yani, hatırlıyorum. O benim hayatım boyunca bana çok büyük şeyleri oldu. Ufuk açması açısından.
Aynı kitaplardan bir. Hocam benim yırtıldı, atıldı gitti.
Evet.
İkincisi bayağı bir bozuldu. Üçüncü kitap var elimde. Aynı kitap.
Şeyim var. Mukaddes Hocam, Milli Eğitim Yayınları'nın 30 kuruş, 40 kuruş, çok.
Milli Eğitim hem de var ya 1 liraya aldım sonuncuyu.
Ben de var.
Bundan 20 yıl önce 20 yıl önce sonuncuyu 1 liraya aldım. Ötekiler yırtıldığı için çize çize.
Hı.
Sonuncu saat.
Ya ne güzel hizmet. Ne güzel hizmet.
Evet.
Onu da bitirdiler yani sağ olsunlar.
Evet.
Şimdi o kitap çok, orada ben enfes bir şeye denk gelmiştim. Hatta birkaç aforizmayı birlikte de hatırlayabiliriz. Diyor ki ben bir gemi yolculuğuna çıkacaksam geminin tarihini, gününü, geminin büyüklüğünü, küçüklüğünü, seyahat güzergahını, efendim rengini, kaptanın yaşını bile ayarlayabilirim. Yani gider bakarım kaptan genç mi yaşlı mı? Bunu ayarlayabilirim diyor. Ben yola çıktığım zaman ileride fırtına kopar, gemi batar. Artık bunu da ayarlayamam diyor yani. Bak bunu hesap. İşte burada kader devreye giriyor. İşte bu anlayış bize de geçmiyor. Doğru bir anlayış zaten. Yani İslam aslında İslam öyle dengeli bir din ki İslam şunu emrediyor hocam. Diyor ki siz diyorum sebeplere öyle bir riayet edin ki bir bina yapacaksanız o kadar güzel doğru çalışın ki işte Fatiha suresinin şeyi hocam, yani dost doğru adam olmanın yolları, insan olmanın yolları sadece Müslüman için değil bakın. Alemlerin Rabbine diyor zaten. Aslında bütün insanlığa sesleniyor. Sadece Müslümanlara değil. Yani eğer Maliki Yevmiddin ayetini okuyan birisi, yani ahiret inancıyla alakalı, hesap verme inancıyla, yani bir merci, sen dünyadaki mühendisi parayla tutabilirsin kardeşim. Buna imza attırırsın çürük bine. Allah'a attıramazsın. Allah'a attıramazsın yani. Bunu unutmayacaksın. Diyeceksin ki ben Allah'a hesap vereceğim ya. Dünyada paramla kurtulabilirim ama kabirde geçmeyecek bu. İşte din diyor ki siz diyor sebeplere öyle bir riayet edin ki, öyle bir uyun ki sebeplere, sizi görenler desinler ki ya bu acaba Allah'a hiç inanmıyor mu ya? Kadere hiç inanmıyor mu? Bu sebepleri yerine getirdikten sonra öyle bir tevekkül edin ki, bak sebepleri yerine getirdiniz. Öyle bir tevekkül edin. Hani mutfakta o kadar güzel yemekler hazırlayın, salatasıyla, efendime yemeğiyle, her şey mükemmel bir sofra hazırlayın. Millet sizi görsün desin ki ya bu rızkından ya nasıl yani sanki hiç Allah yokmuş gibi davranıyor. Ama oturduğunuz zaman da deyin ki Allah'ım vallahi sen bu nimetleri bana vermezsen, bana nasip etmezsen ya bir kere size isteme isteğini vermez Allah. Başı orada yani. Çünkü o an nefesiniz kesilir hocam. Boğazınıza bir lokma kaçar nefes borunuza. Ölebilir insan. Bak o hazırlamanız yetmiyor. Oradan o sebeplere riayet ettikten sonra öyle bir tevekkül edeceksiniz ki sizi görenler diyecekler ki ya kardeşim bu adam hiçbir sebeplere inanmıyor. Denge nasıl görüyorsunuz değil mi?